Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün yine sizinle bu kanalda önemli gelişmeleri paylaşacağım. Bu paylaşımlara geçmeden önce ben e, bu kanalı bir sınıf ortamı olarak görüyorum. Yani abone olan öğrencilerimizi de sınıfın içindeki öğrenciler olarak görüyorum arkadaşlar. O yüzden sınıfın dolu olmasını sizden arzu ediyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız beni mutlu edersiniz. Şimdi bugün ne konuşacağız? Bugün on ikinci sınıfların durumu ne olacak? Devamsızlık sorunu olan öğrenciler için neler yapılabilir? Karne düzenlenecek mi? Teşekkür, takdir, başarı belgesi, onur belgesi alınacak mı? Hep birlikte bu videoda bunlardan bahsedelim. Öncelikle on ikinci sınıf öğrencilerinin diplomaları on dokuz Haziran'da uzaktan eğitim bittiği için on dokuz Haziran iki bin yirmiden itibaren bu diplomalar düzenlenecek arkadaşlar. Bu bakanlık tarafından ne yapıldı? Kamuoyuyla paylaşıldı. Şimdi devamsızlıkta ikinci dönem yok hükmünde. İlk dönem devamsızlıkları ön plana alındı. Yani ilk dönem devamsızlıkları geçerli diyelim. Burada şunu söyleyelim size. Özellikle özürlü devamsızlığı olanlar, mesela raporu olanlar, izni olanlar, eğer e-okul sisteminde hala işletmemişlerse, eğer bir yanlışlık varsa hızlı bir şekilde okul idaresiyle temasa geçsinler ve bu özürlü devamsızlıklarını ne yapsınlar? İşletsinler arkadaşlar. Bunun dışında karne düzenlenecek mi? Karne düzenlenmeyecek. Bakanlığımızın son açıklanması bu. Neden? Çünkü birinci dönem zaten size karne verildi. Dolayısıyla birinci dönem karnesi ikinci dönemin karnesi olduğuna göre, yıl sonu karnesi olduğuna göre bakanlık tekrardan bir karne verilmesine gerek duymadı arkadaşlar. Ancak teşekkür alan öğrenciler, takdir belgesi alan öğrencilerimiz, üstün başarı belgesi alanlar, onur belgesi alan öğrencilerimiz ne yapacak? Tekrar bu belgelerini sene sonunda okul idaresinden alabilecekler arkadaşlar. yirmi iki altı iki bin yirmi tarihinden itibaren gün ve haftalara dağıtı, dağılım yapılarak arkadaşlar bir yığılmaya sebebiyet vermeden okul idaresi bu öğrencileri, e, okula davet ederek ne yapacak? Öğrencilerimizin belgelerini kendilerine sunacaklar. Bunun dışında devam, e, sorumluluk sınavı ile ilgili sorular şu şekilde tekrar geliyor. Bu konuda bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi sorumluluk sınavları geçen yılın kaldığınız derslerinden yapılmayacak, derslerden yapılmayacak arkadaşlar. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim döneminin birinci dönemi kaldığınız dersler varsa bu derslerden sorumluluk sınavı olacaksınız. Eğer geçmiş yıllardan sorumluluk, e, sorumluluk, e, üzerine sıkıntılı olduğunuz dersleriniz varsa bu derslerin sorumluluğuna da Eylül ayında ve Şubat ayında gireceksiniz arkadaşlar. Videoya burada son veriyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.